Arkadaşlar şimdi iki duba arası park çekeceğiz. Gediz sürücü fark, kursu farkıyla devam ediyoruz derslerimize. Arka teker arka duba bu şekilde hizalıyoruz önce ve e, dubayla aramızda yirmi yirmi beş santim mesafe kalacak şekilde yanaşıyoruz. Şimdi vitesimizi geriye taktık ve dörtlerimizi açtık. Geri vitesteyken aracımızın arkasının nereye gitmesini istersek oraya çeviriyoruz direksiyonumuzu, yani full sonuna kadar sağa çevireceğiz. Evet, şimdi yarım debriyajla yavaş yavaş geliyoruz. Freni tamamen bıraktık. Minik minik geliyoruz. Sarı çizginin üstüne geldiğimizde duracağız. Evet, kaldırdık azıcık debriyajımızı. Yavaş yavaş hızlanırsa bir tık aşağı basabiliriz debriyajımızı. Sarı çizginin üstüne arka tekerimiz geldiğinde duracağız. Evet, devam ediyorsun. Bir tık daha gel, değmedi daha tekerin. Şu an durdun. Evet, sonuna kadar ne yapıyorsun? Sola topluyorsun direksiyonunu. Evet, yarım debriyajla yavaş yavaş ilerliyorsun şimdi. Ayağını kaldır önce debriyajdan. Yolda meyil var, aşağı kayıyor. Acele etme, bir tık içe bas debriyajını. Yavaş yavaş git. Salarsan gidip bir yerlere çarpar. Yavaş yavaş debriyajını kaldır. Evet, devam ediyoruz. Şimdi geri geri gidiyoruz. Arka tekerimiz oturdu. Şimdi burnumuzu düzelteceğiz. Çok hızlı değil, yavaş yavaş dur. Evet, çok hızlı gitmiyoruz arkadaşlar burada. Çok hızlı gidersek ne yaparız? Gider şuradaki dubaya çarparız. Şimdi e, burnumuz biraz açık kaldı. Sonuna kadar sağa çeviriyoruz direksiyonumuzu. Burnumuzu toplayacağız. İki tekerimizin de sarı çizgi üzerinde olması lazım. Vitesimizi bire alıyoruz. Evet, yavaş yavaş sağa doğru burnumuzu topluyoruz. Evet, şimdi kaldık burada, kaldık. Direksiyonumuzu bir buçuk tur toplayıp tekerimizi düzeltiyoruz arkadaşlar. Şekil bu olacak. Arka dubaya, ön dubaya çarpmayacağız. Ve sarı çizginin üstünde veya sağına taşmış şekilde parkımızı bitiriyoruz. Başarılar dilerim.